Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Good Games bin dört yüz elli üçten Bedirhan. Bugün sizlerle AKİNATOR oynuyoruz arkadaşlar. Ee, bu videomda sizinle böyle birkaç ünlü falan arayacağım arkadaşlar. İşte şey olsun, e, John Cena falan arayacağım. Bunları da önceden kararlaştırmıştım. Ee, şimdi de hemen konuşmak istemiyorum. Oyuna dalayım hemen. Video alıyor mu? Ha, alıyormuş, tamam. Oyna diyelim. Azıcık da sesini kısalım. Şimdi ben John, John Cena, hani biliyorsunuz böyle dövüşçü. Onu yapacağım arkadaşlar. Şimdi diyor ki karakterin Türkiye'den mi? Hayır. Karakterin gerçek mi? Evet. Karakterin erkek mi? Evet. Tamam. Karakterin W W E güreşçisi mi? Evet. Karakterin baş harfi J ile mi başlıyor? Evet. Aa, adam buldu bile. Karakterin pis yedili de oynuyor mu? Karakterin uzun saçlı mı? Hayır. Karakterin İspanyol bir kulüp? Hayır. Karakterin sıkça şapka takıyor mu? Evet. John Cena sıkça şapka takıyor yani. Ben her videosunu izlediğimde yani şapka takıyor yani. Aa, buldu bile. Bakalım doğru mu? Buldu arkadaşlar. E, bu arkadaşımızı da, bu AKİNATOR de arkadaşımızı da tebrik ediyoruz. E, <coughs> pardon arkadaşlar. Şimdi evet diyelim. Hemen ikinci şeyimize geçelim. Ünlümüze, işte neyimize. İkincisi kimdi? E, ikincisini de şey yapalım arkadaşlar. Batman mi yapsak? Ne yapsak? İkincisini de Türk mü yapsak ya? Yani ikincisini de bir tane YouTuber yapalım. E, Ahmet Aga olsun arkadaşlar. Hatta Burak olsun ya. Seviyorum o abimi de. İyi çocuktur. Şimdi karakterin Türk mü? Evet. Karakterin hiç evlendi mi? Hayır. Karakterin bir diziden mi? Hayır. Karakterin YouTuber sayesinde mi ünlü oldu? Evet. Karakterin adında E harfi var mı? Neydi lan? Burak. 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 Dur. Dur arkadaşlar, ben hemen bir bakıp geliyorum. Evet arkadaşlar, baktım hemen. E, adında E harfi var mı? Burak. Burak. Yok. Hayır. Yok. Karakterin gözlüklü ve şişman mı? Bak. Burada kesin bak. Burak oyunda şey yapıyor. Ama yemezler. Hayır. Karakterin Ermeni mi? Yani bilmiyorum Burak.
Karakterin isminin içinde K harfi geçiyor mu? Buğra. Hayır. Karakterin bir şey bir şey mi? Hayır. Karakterin içinde A harfi var mı? Karakterin isminde. Buğra. Evet var. Karakterin beş harfli mi? Buğra. Evet. beş harfli. Karakterin yeşil renkte mi? Ne diyorsunuz lan? Malca şey diyor ya. Fizikçi mi? Hayır. Karakterin dizideki gücü geçmişe dönmek mi? Hayır. Hayır. Tayland Taylandlı mı? Hayır. Karakterin her zaman bir maske mi takmakta? Hayır. Evet. B harfi geçiyor. Şimdi Ş harfi geçiyor mu? Buğra. Hayır. Karakterin kaç yılda yaşadı mı? Bilmiyorum. Nerede yaşadığını. Esmer mi? Galiba. Esmer, evet. Esmer. Aa, bilmiyorum yaptım. Neyse, karakterin isminde T harfi var mı? Yok. T harfi yok. Abi yirmi üçüncü soruya geldik. Enayi hala bulamadım. Karakterin yasaklarla bir sorunu var mıydı? Hayır. Hmm, sol görüşlü mü? Lan ne diyorsun abi ya? Karakter Tolgahan Sayışman. Hayır. Karakterin sürekli şekerli şeyler yer mi? Hayır. Karakterin gözlük takıyor mu? Hayır. Karakterin şarkıcı mı? Hayır. Ya bulduysa helal diyorum ha. yüz tane soru sordu. Aa, Buğra Kazancı. Bu ne alaka? YouTuber'da bu fotoğrafı ne alaka? Ben onu anlamadım. Ya Buğra Kazancı doğru ama bu fotoğraf ne alaka? Aykut şey çıktı. Aykut Village neydi soyadını unuttum adamın. Ha, bu YouTuber. <laughs> Şimdi arkadaşlar ben şimdi şey yapalım. Ee, YouTuber yaptıktan sonra bu çizgi roman kahramanı olan Flash yapacağız. Bunda Onur'dan Onur'a selam söylüyorum buradan arkadaşlar. Ee, şimdi Flash'ı bulacağız arkadaşlar. Karakterin Türk mü? Hayır. Karakterin cinsiyeti bayan mı? Hayır. Karakterin gerçek hayatta var mı? Evet. Karakterin sporcu mu? Hayır. Karakterin baş harfi J ile mi başlıyor? Hayır. Neydi? Karakterin bir aktör mü? Evet. Karakterin şu an kırk yaşından büyük mü? Bilmiyorum ya, bilmiyorum onu. Karakterin bir diziden mi? Evet. Karakterin Walking Dead'de oynadı mı? Hayır. Karakterin Apple Apple'e ilgisi mi? Ne alakası var ya? Yani en çok komedilerde mi oynamakta bilmiyorum. Karakterin doktor rolünde mi oynamakta? Bilmiyorum. Karakterin Amerikan mı? E, evet, evet. Karakterin çok kilolu mu? Hayır. Karakterin de B harfi geçiyor. Flash.
Hayır. Karakterin Teen Wolf tam mı? Hayır. Karakterin Mentalist dizisinde oynadı mı? Abi çok salakça soru soruyorlar ya. Karakterin doğaüstü güçleri var mı? Evet. Aa, karakterin The Flash dizisinde o kötü karakter mi? Hayır. Kötü karakter. Karakterin vampir mi? Hayır. Karakterin ismi dört harfli mi? F L H F L Yok, dört harfli değil, beş harfli. Karakterin adında Y harfi var mı? Flash. Hayır. Karakterin Lost dizisinde oynadı mı? Bilmiyorum. Evet, beş harfli. Ka- karakterin modellik yaptı mı? Hayır. Karakterin Senegalli mi? Hayır. Karakterin grubu var mı? Hayır. Hollywood. Hollywood yıldızı aynen. Karakterin seslendirme yaptı mı bilmiyorum. Ay yoruldum, otuz tane soruyu sordu ibne ya. Bu ne ilgili bilmiyorum. Ha, bakalım The Flash'ı buldum arkadaşlar. Bir oyuncusun. Karakterini bulmak zor ama bildiğime inanıyorum. Öğrenmek için tüm karakterleri aç. Versiyonu. Heh. Zor gece Allah belanı versin. Neyse arkadaşlar, galiba e, ben bulduramadım yani. Ben oyuncu ama anan yazıyor. Burada da yok arkadaşlar ya. The Flash. Neyse. Flash. Böyle yazılıyordu galiba. Flash. Evet, bu olması lazım. Evet, beni alkışladı arkadaşlar. Onu mağlup ettim. Neyse arkadaşlar, bu videonun sonuna gelelim. Ee, kanala abone olmayı unutmayın. Ee, bu AKİNATOR videosunun da daha çok gelmesini istiyorsanız e, videoları beğenin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.